Bağıl hareket A Y T'de soru gelir. Hadi hatırlayalım. Doğu yönünde hareket eden X aracındaki gözlemci Y aracını kuzeye doğru V hızıyla, Z aracını doğuya doğru V hızıyla gittiğini görmektedir. Buna göre Z'deki gözlemci Y'yi nasıl görür diyor. Bağıl hızı bulabilmek için bakan gözü çıkartmamız gerekiyor. Yani kim bakıyorsa onu çıkartacağız ama vektörel olarak çıkartma işlemi yapacağız. X aracındaki gözlemci Y'ye bakıyor dediği için X'i çıkartacağız. Y'nin hızından X'in hızını çıkarttım ve kuzeye doğru V yaptım. Daha sonra diyor ki X Z'ye bakıyor. Yani bu sefer de Z'den X'i çıkarttım ve doğuya doğru V yaptım. Soru ise bana Z Y'yi nasıl görür diyor. Yani Z bakıyor. O zaman Y'den Z'yi çıkartacağım. Şimdi elimizdeki bu verilerden biz buna ulaşabilir miyiz? Evet. Eğer alt tarafı eksiyle çarparsak burası ne olur? Eksi V Z. Burası artı V X. Bu da yön değiştirir ve bu tarafa doğru V yapar. Taraf tarafa topladığımda eksi V X artı V X'i götürür ve V Y eksi V Z. Yani sorunun işlediği işlem benden çıkar. Dolayısıyla kuzeye doğru V ve batıya doğru V olduğu için bu ikisinin bileşkesi kuzey batı ve V kök iki olacak. Cevabımız D şıkkı.